Dünyadaki enflasyon beklendiği kadar hızlı düşmüyor. Bir düşüş eğilimi var ama belli bir yapışkanlık da söz konusu. Emtia fiyatlarındaki gerilemelere rağmen petrol başta olmak üzere dünya enflasyonu hala arzu edilenin üstünde. Ha, bize göre çok daha düşük doğru ama dünyanın geçmişiyle mukayese ederseniz yüksek. Dolayısıyla enflasyonla mücadele bir taraftan dünyada da devam ediyor. Burada normalleşme dediğimiz faiz oranlarındaki düşüş küresel düzeyde daha yavaş ilerliyor dolayısıyla ama bir şekilde de ilerliyor. İşte dün de gördük Fed'in kararını. Dolayısıyla faiz oranlarının giderek daha küresel düzeyde gerilediği, finansal koşulların gelişmekte olan ülkeler için daha olumluya döndüğü nispi olarak yine bir döneme doğru gidiyoruz. Gelişmiş ülkelerde faiz oranları düştükçe gelişmekte olan ülkelere doğru finansal akışın yine daha destekleyici olmasını bekliyoruz.